Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Şöyle bir odaklanın. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar, e, özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun. Bugün büyük fincan falı bakacağız. Haydi bakalım, öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım. Şimdi fincanınızın içinde arkadaşlar sandalyeye oturmuş böyle bir önünüze bakıyorsunuz. Uzun uzun böyle bir bakış sergiliyorsunuz. Hani bir şeyden pişmanlık mı duyuyorsunuz acaba? Neden bunu yaptım kendime der gibi böyle bir sıkıntı mı, stres mi yaptınız? Şimdi her yaşadığımız şeyden pişman olursak yandık, yaşandı ve bitti demeyi öğreneceğiz hep beraber. Burada çok uzun uzun böyle bir bakış sergiliyorsunuz. Onu söylemek istiyorum. Ve burada ağzınızı öyle bir sıkmışsınız ki konuşmayacağım der gibi. Ee, <coughs> pardon, birilerine karşı bir küskünlük, kırgınlık mı var? Ya da bir şey söylediğinize e, pişman mı oldunuz? Nasıl bir şey bilemiyorum ama ağzınızı çok sıkmışsınız. Dudaklar çok böyle büzülmüş, sıkılmış bir şekilde ağız görseli var burada. E, bir şeyle bazen bir şeylerin karşısında susmak daha güzel bir cevaptır diye düşünüyorum. Böyle bir durum yapabilirsiniz. Yani ben susuyorum, konuşmuyorum. Sen kendi kendine konuş bakalım. Ne demek istiyorsun, ne yapmak istiyorsun? Karışmıyorum artık der gibi. Ve evinizin duvarını sanki fırçayı almış boyuyorsunuz arkadaşlar. Ee, çirkin görüntüleri kapatmaya, pislenmiş yerleri kapatmak için boyarız biz değil mi? Genelde. İşte bir şeylerin üzerini kapatmaya çalışacaksınız bu ara. Bir iyileşmek gibi, bir düzenlemek gibi, nasıl diyeyim, Ruhunuzu tadilat ve tamirata sokacaksınız. Öyle diyelim. E, kısa yoldan öyle anlatacağım. Ruhunuzu iyileştirmek adına bir şeyler yapacaksınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada bacaklarınız normalden çok çok fazla uzun çıkmış. Ee, bu da e, ulaşamam, yapamam dediğiniz işlere girişmekten bahseder. Gidemem dediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Belki şehir değiştirmek istiyorsunuz, o cesaret sizde yok. Ülke değiştirmek istiyorsunuz, cesaret yok. İşte bu cesaretin gelmesi gibi düşünelim. Cesaretleneceğinizi gösteriyor bize. Onu anlatıyor. Ve elinizde bir şeylerin, bir nesne var da sanki onu böyle birkaç parçaya bölüştürmekten bahsediyor ve bunun için de e, paylaşımdan yani bahsediyor. Bir şeylerin paylaşımı var. Bir şeyleri paylaşacaksınız. Belki üzüntünüzü, sıkıntınızı bile paylaşabilirsiniz. Belki bir paranın paylaşımı, belki bir malın paylaşımı, bir şeylerin paylaşımı var burada. Ve e, arka arkaya bir, üç, beş e, rakamı tekli sayılar çıkmış arkadaşlar. Tekli sayılar, tekli günler tarih olarak size iyi gelecek bu ara. Onu gösteriyor ve diyor ki bir, üç, beş gibi bir zaman kaldı. Yani e, sıraya koymuş gibi düşünün. Bir şeylerin zamanının geldiğini anlatıyor. Sayılı günleri anlatıyor bize. İnşallah e, güzel şeyler olsun. Bize de yazın. Arkadaşlar mesajlarınızı okuyorum. Lütfen mesaj yazmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Bu merak e, gibi attığınız bir şeyin tekrar tekrar geri gelmesi sizi rahatsız edebilir bu ara. Sen bana iyi gelmemiştin, ben bırakmıştım gitmiştin, niye geliyorsun geriye? Ya da başınızda bir dert, bela, sıkıntı var. Ben bunu çözümlemiştim, artık neden geliyorsun tekrar aynı şeyleri geri geriye yaşamak istemiyorum der gibisiniz. Böyle elinizle iteliyorsunuz bir şeyleri. İnşallah hayatınızdan bela ve musibet gitsin, çekilsin gitsin. Ve burada bir masa üzerinde bir sürü kitapların olması yeniden bir yaşama başlamayı da anlatır bize aslında. Yeniden hayatı okumak gibi, yeniden düzenlemek gibi, yeniden başlamak gibi. Belki yarım kalmış eğitimleriniz var, belki de e, nasıl diyeyim, yeni baştan bir şeyler yapmak istiyorsunuz eğitim adına ya da evinizde eğitim konuları çok gündemde, sınava hazırlanan var, e, e, bilemiyorum artık mülakata hazırlanan var. Ama burada gösterilen bir başarıdan bahseder. Masanın dört ayağı da yere öyle sağlam ki e, sağlam bir masada oturmak, e, sağlam bir masa görseli bir de işi gösterir bize. Bir iş kapısının açılacağını anlatır bize. Rabbim kimseyi işsiz bırakmasın.
Emeklerinizin karşılığını alın bakalım. Elinizde telefon var. İkide bir de telefona bakmanız, birinden gelecek olan mesaj mı, telefon mu, neyi bekliyorsunuz bilemem ama böyle dört gözle beklediğiniz birinden haber var. Ee, sevdiğiniz biri illa sevgiliden ibaret değil hayatımız arkadaşlar. Bir evlattan gelecek telefon, bir anne babadan gelecek telefon, bir gerçek dosttan gelecek telefon sizi mutlu edecek, önemli bir şeyler anlatacak gibi hazırlıklısınız. İçinizi boşaltmak isteyeceksiniz. Gelecek olan telefon sizi gerçekten rahatlatır. Bunu da söylemek istiyorum. Ve burada bir, nasıl diyeyim, bir kocaman bir top çıkmış arkadaşlar. Top gibi. Ee, yani şimdi top keyifli zamanlarda oynanan bir şeydir tabii ki ama birbirine atılan suç, birbirine atılan e, laf, söz olursa sıkıntı olur değil mi burada? Birisi birine bir şeyleri atıyor, topu ona atıyor, bir öbürkü ondan alıp başkasına atıyor. Böyle bir e, dediğim gibi bir çıkmaz bir e, sokakta kalmış gibi bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani topu siz elinize almak istersiniz. Hayatınızda siz, hayatınızı siz yönetmek istersiniz, idame etmek istersiniz ama top başkalarının eline geçmiş. Şu topu bir alalım bakalım. Birileri bizimle dalga geçer gibi bizim hayatımızla oynamasın, eleştiri yapmasın diye söylemek istiyorum. Top birilerinin elinde arkadaşlar. Lütfen kendi e, topumuzda kendimiz oynarız biz çok şükür. Ve burada iğne ipliğin çıkmış olması, bir şeyleri dikmek, sağlamlaştırmak, hayata yeniden başlamak gibi diyelim biz buna. E, sıkılaştırarak daha sağlam, kimseye e, kimseyi karıştırmadan e, ve iyi yazısı da yazılı burada arkadaşlar. Bir şeyler iyileşecek yaşamımızda. Hep negatif düşünceleri düşünmeyelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkesin hayatında böyle dönemsel sıkıntılar var tabii ki. Ama burada iyileşmenin müjdesini veriyorsa fincanımız daha ne olsun. İyi yazısı yazılı arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. İyi yazısı yazılı. Şöyle bir odaklanın bakalım, tabağımıza bakalım. Arkadaşlar sesim açılmadı. Çok özür diliyorum. Her sabah erken saatte video çekiyorum. Size gelene kadar dokuz buçuğu buluyor tabii ki. Saat dokuz buçuk gibi sizde oluyor. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. Evet.
Şimdi e, böyle bir kıyafet giymişsiniz ama kıyafette pelerin gözüküyor. Kıyafet gözükmüyor, pelerin. Kendinizi koruma altına almak gibi düşünün. E, pelerini böyle bir üzerimize alırız. Soğuktan kendimizi korumak için, öyle değil mi? E, bir şeylerden korumak için tabii ki. Burada pelerinin olması çok güzel bir şey bence. Pelerin e, sizi bir şeylerden koruyacak diye düşünüyorum. Ve burada kafamda iki tane düşünce var der gibisiniz. Ve bu hain insanlara karşı ben ne yapabilirim, nasıl kendimi ifade edebilirim der gibi böyle gözleri çekik çekik hain e, insanlardan bahsediyor birkaç tane. Biz bunları yeriz, hiç önemli değil, problem değil. Ve bırakın gitsinler, özgür bırakın. Ve e, bir de arkadaşlar burada birine bir borç vermek ya da bir, e, bir şey verdiniz de geri alamıyor musunuz? Böyle bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz acaba, geri alamamak gibi, onu söylemek istiyorum. Bir de birine bir gönül vermekten bahsediyor. Gönül verdiniz ama bir türlü karşınızdaki kişinin maddi olanakları, e, ailevi sorunları bir türlü bir araya getiremedi mi sizi? Bu konular gündemde olabilir bu ara. E, ne yapacağız, ne edeceğiz, yan yana gelebileceğiz mi, olabilecek mi, tanışabileceğiz mi ya da yüzük takabileceğiz mi, evlenebileceğiz mi derken günleri böyle bir geçiriyorsunuz. İnşallah güzel şeyler olsun. Bir kişi var burada, bir kişinin dili arkadaşlar şöyle uzamış gibi. Dilinin çok büyük olması, e, hayatınıza dil uzatan birileri olabilir. Eleştirilere, acı eleştirilere maruz kalmış olabilirsiniz ama siz böyle bir dilin ucundan sanki tutmuş yakalamışsınız. Kalbi çürümüş insanları hayatımızdan çıkarıyoruz. İçine şeytan kaçmış insanları çıkarıyoruz, öyle değil mi? Burada onu gösteriyor arkadaşlar. Yani pis nefisli, pis gözlü, ağzından kötü sözler akan birinden bahsediyor. Rabbim iyi insanlar karşımıza çıkarsın. Hep böyle dua edelim birbirimiz için de kendimiz için önce dua edelim. Ve burada anne kucağında bir bebeğin olması, çocuğunuzla alakalı belki kaygılarınız var, düşünceleriniz var ya da bir bebek istiyorsunuz. Rabbim herkese nasip etsin, kimseyi yavrusuz koymasın. Burada bir e, bebek görselinin çıkmış olması da yeniden doğuşu anlattığı gibi, yeni işlere girişimi anlattığı gibi e, çocuğunuzla alakalı kaygılanmayı bırakın. İzin verdiği kadar onun hayatına dokunun. Bu kadar yapacağınız iş, şimdiki çocukların hayatına dokunulmuyor. İzin verdikleri kadar dokunuluyor arkadaşlar. Maşallah bizden doğarken bunlar avukat gibi doğuyorlar. Hepimizin başında bunlar. Dert etmeyin lütfen. Allah canlarını sağ etsin. Yolları, bahtları açık olsun. Şöyle bir de kartlarımızı karıştıralım. Başlayalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle?
Şöyle bir bakalım. Şimdi bazı durumların değişmesinden bahsediyor. Neşe ve keyfe dönüşmek vardır ya bazen. Hani ben bu kadar stresli yaşamı yaşıyorum, üzüntüler yaşıyorum, bilmem ne oluyor, onu yaşıyorum, bunu yaşıyorum. Ama burada bir şeyleri toparlamak, dileklerin gerçekleşmesi, keyfe dönüştürmek. Bakın acılı tarafından bakmayalım hayata hep. Türk filmlerindeki acılar gibi dönüp dönüp dolaşmayalım üzüntüler etrafında. Burada öyle dilekleriniz var ki bir değil iki tane dileğin kabul olması, bir dostla birlikte bir şeyleri yapabilmek ya da bir sevgiliyle ya da bir eşle baş başa bir şeyleri yapabilmekten bahsediyor. Ve burada yeni bir dünyaya uçuyorum sanki ben. Kararlarım değişti, ben değiştim, hayatım değişti. Nankörlükler falan filan bunları arkada bırakıyorum. Ben gidiyorum çünkü ben artık bilgiliyim, donanımlıyım, hayata koşabilirim, yeni bir hayata der gibisiniz. Ve burada bir şeylerle mücadele ediyorsunuz. Şu son bir yıldır belki çok büyük mücadeleler verdiniz. Çok acılar, çok üzüntüler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi biz üzüntülere takılıp gelecek yılları da berbat etmeyelim lütfen. Çünkü burada sevgiyle, aşkla o yanan mumlar var ya, dilekleriniz gerçek olsun. İyi bir dost insana on tane akrabadan daha iyidir arkadaşlar. Burada e, iyi bir dost edinmek, bir arkadaş edinmek, bir şeyler yapmak, e, kendi adınıza onları yaşayacaksınız. Ve burada e, şöyle söyleyeyim, e, bir toprağa yeni bir çiçeği dikmek gibi düşünün. Hayallerinizi dikersiniz, ümitlerinizi dikersiniz, isteklerinizi dikersiniz, ne dikerseniz dikin. Ama bir şeyler büyüyecek, emek verilerek büyüyecek. Emek vermeden yemek oluyor mu arkadaşlar? Hepimiz bir şeyler için bir yaşam mücadelesi içindeyiz. Bir şeyleri iyi gözlemlemek, bir şeylere sahip olabilmek için bu yollardan geçmeniz gerekiyordu. Belki de acısıyla tatlısıyla bir şeyleri yaşamanız gerekiyordu. Oldu, bitti, geçti. İyileşeceğiz, iyileştireceğiz kendimizi. Ve burada ve burada ay güveni gösterir ki kendinize güveninizi toparlayacaksınız. Belki hiç bu kadar ben olmayacaksınız. Onu söyleyeyim. Anahtar sahibi olmak, yeni bir ofis sahibi olmak, yeni bir araç sahibi olmak, yeni bir ev sahibi olmak gibi gibi hayaller kurabilirsiniz. Olabilitesi e, yoksa bile hayal kurun arkadaşlar. Mutlaka bu hayal hayatınızda yaşanacaktır. Ben bunu uyguladım ve ben yaşadım. Sizlerden bir farkım yok. Lütfen sizler de yapın. E, olumlamalar yapın. E, onu söyleyeceğim. Ve burada diyor ki benim eşim ya da partnerim birilerinin etkisi altında kalıyor. Bir erkeğin birilerinin etkisi altında kalmasından bahsediyor burada. Kendinize göre yorumlayın. Kolektif bir açılımdır bu arkadaşlar. Ve burada yatırımlar yapacağım.
Elime şöyle bir o para geçerse bir şeyler yapacağım. Beklediğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Belki de bir işinize başlayacaksınız, göreve başlayacaksınız. Belki de kazanacağınız kazanımlar sizi şöyle bir yatırımlar yapmayı e, sevk edecek. E, önünüzde tavşanın zıplıyor olması çok hızlı olayların gelişeceğini, birden fazla olayın, birden fazla teklifin hayatınıza gelebileceğini gösteriyor. Ve burada belki bir erkek evlat, belki bir baba, belki bir eş, belki bir erkek kardeşin yüzünden çekilmiş maddi sıkıntılar mı var? Onların yaptığı hatalar yüzünden çektiğiniz bazı problemler oldu mu hayatınızda? Ama şunu söylemek istiyorum. Ne yaparsanız yapın ayağınıza sıkmayın lütfen. Hatalar yapmayın kendi adınıza. Ee, kendinizi zor duruma düşürmeyin birilerinin önünde. Değersiz insanların önünde değersizleşmeyin lütfen. Ve burada elim kolum bağlı bir şey yapamıyorum der gibisiniz. Ne yapacağımı bilemiyorum. Şaşa kalmak vardır ya, aynı böyle bir şey. Ve burada tası tarağı toplayıp ya evlenip gideceğim ya da kendime bir ayrı düzen kuracağım. Kendi düzenimde kendim yaşayacağım hayalleri kuruyor olabilirsiniz. Ve burada diyor ki şifalanacaksınız. Merak etmeyin, iyileşmekten bahsediyor. Yaraların kapanması, acıların son bulması gibi. Yaptığım hataları yapmamak üzere öyle bir yola çıkıyorum ki ben bir daha yapar mıyım bunları der gibisiniz. Tepenizden narların böyle dökülüyor olması bolluk bereket enerjisinin size akışını gösterir. Maneviyatınız, dualar, iyilikler, yaptığınız iyilikler, hayır ve hasenatlar sizi büyük bela ve sıkıntılardan kurtaracaktır zaten. Allah'ıma çok şükür elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve burada rakipleriniz var. Gittiğiniz yerde böyle bir enerji olarak çekilememezlik gibi bir durum var. İşte burada diyor ki rakiplerinin başını ezecek, büyüyeceksin, merak etme. Bir şeylere ulaşmak için tabii ki zorlanıyorsun, anlıyoruz. Hem psikolojik açıdan, hem maddi anlamda, hem manevi anlamda zorlandığınızı gösteriyor. Fakat burada diyor ki İki işle uğraşmak, ortaklı işler yapmak, bunlarda çok başarılı olabilirsiniz. Onu belirtmek istiyorum. Ortaklı işler sizi rahatlatır, nefes aldırır, bir destek almak ya da en azından size nefes aldırır diye düşünüyorum. Adam olmayan adamlara değer verdim, ben zor duruma düştüm. Kadın olmayan kadına değer verdim, ben değersizleştim. Ben hep mutsuzluk tarafında, Mutsuzluk gemisinde mi e, yol alacağım der gibisiniz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü kızgınlıklarınız ve öfkeleriniz var, anlıyorum. Ama bir şeylere arkanızı dönmeyi de öğrenin artık, bir şeyleri öğrenin diye düşünüyorum. Ve burada ve burada e, kızgınlık var. Tamam, birilerine karşı sizi e, zor duruma düşürmüş olabilirler. Yakınınızdaki arkadaşlarınız, yakınlarınızdan geliyor bu zarar zaten. Uzaktan taş uzaktan gelmiyor arkadaşlar. Ama burada diyorsunuz ki hiç umurumda değilsiniz. İşte bunu diyebilmek en güzel mutluluk bu. Bana ne demeyi bazen bilmek lazım arkadaşlar. Diyebiliyor muyuz? Hayır, ama demeye çalışacağız en azından. Ve burada ve burada birilerinin arkamdan iş çevirdiğinden şüphe duyuyorum. Eşim mi, evladım mı, kardeşim mi? Bunlar ne yapıyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar acaba? Benim sinirlerimi germeye çalışıyorlar der gibisiniz. Birilerinden e, ya da çalıştığınız iş yerinde iki kişinin böyle bir arkanızdan bir iş çevirmesi, e, sinsi sinsi e, olaylar yapması sizi rahatsız edebilir. Böyle şeyler kulağınıza gelebilir. Ve burada diyorsunuz ki birlik ve beraberlik içinde korunaklı bir sevgiyi yaşamak istiyorum. Birbirine duygularını açan iki kişiden bahsediyor burada. İnşallah Zümrüt Anka kuşu ilişkilerinizi, sevginizi, duygularınızı koruyacak diye de söylemek istiyorum. Ve burada sosyal medya üzerinden yapacağınız işler sosyal medyayı gösteriyor. Belki bir Instagram sayfanız var, belki bir e, nasıl diyeyim bir şeyler satmak istiyorsunuz, e-ticaret yapmak istiyorsunuz, bir şeyler yapacaksınız. Onu söylemek istiyorum. Belki de bilgisayar başında çalışıyorsunuz devamlı. E, beni de orada izliyorsunuz. E, o da olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir şirkette çalışmak, yurt dışına gitmek, yurt dışı alakalı bir kişiyle tanışmak, bunu gösteriyor bize. Yurt dışına bir gidiş olacak diye düşünüyorum. İnşallah herkes gitsin görsün. Ben görmedim. Ee, görenleri bilemiyoruz artık. Ve burada bir kalbe dönüş var. Işık soluyorum ve ruhum için esas olana bağlı kalıyorum. Şimdiki ana, önemli olan şimdiki anı yaşayabilmektir. Biz şimdiki anı değil, geçmiştekini yaşamayı çok severiz arkadaşlar. Bırakalım artık şunları. Düşüncelerimi sakinleştiriyorum. Kalbime odaklanıyorum. Işığımın ve büyüklüğümün olduğu bir yer buluyorum. Huzuru ve iç sessizliği buluyorum der gibisiniz. İnşallah o iç sessizliği bulur. Hayata sıkı sıkı şöyle tutunuruz. Hepimiz tutunalım, ne diyelim arkadaşlar.
Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alınız. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.